Mi Max üç Ultra
Performansıyla birlikte attığı gollerle gösterdiği hücum oyunuyla birlikte çift forvet oldu.
bir telefonun bataryası şişmiş.
Antrenmanlarda bunu deniyor Fatih Hoca.
Gördüğünüz gibi ekranı kaldırmış.
Alternatifi biraz aslında Muhammed'in kanat forvet.
Bir de bu batarya değişmeyle bitmiyor. Ekranı da
Örnek vermek kafada canlanması açısından şöyle söyleyebilirim.
herhalde hmm,
Şenol Güneş döneminde Beşiktaş'ta Cenk Tosun ve Aboubakar'ın bir vardı.
ekranı da değiştireceğiz ya da ekranı yapıştıracağız.
Yani çift forvet kağıt üzerinde ama sahaya yansıyan görüntü öyleydi. Muhammed'i biraz daha öyle değerlendirerek denemelerin ortaya var.
Vidaları açtık.
Ama henüz kararını vermiş değil Fatih Hoca. Çünkü bir orta saha zafiyetine yol açar, yol açabilir bu orta sahadan adam eksiltmek şeklinde de bir düşünce var. Taktiksel denemeler sürüyor. Yarın zaten son antrenman gerçekleşecek. Yarın kararını vermiş olacak Fatih Hoca ama bu yönde bir deneme olduğunu söyleyelim. Ama tek forvet sistemiyle devam edilmesi daha yüksek bir olasılık duruyor Fatih Hoca'nın Kayseri Ekspres'te.
Evet. İğneyle sim soketini çıkartalım ki sonra çok kötü oluyor.
Teşekkürler. Bağlayalım artık Belhanda meselesini.
Şu Belhanda'nın
Yani tamamlayalım.
Bir yerinde tutuyor bu.
tamam. Aldığı para bak, e, Alex gibi para almış. Ama Alex'in yaptıklarını biliyorsun.
Evet, tırnağınızda
Yani yüz elli kaç?
açması zor oluyor.
yetmişe yakın asist yapmış, yüz elliye yakın gol atmış.
Herhalde
Yani ama aynı parayı almış. Mesela söyleyeyim ben çok değil, önemli çünkü burası. Yani dört yıllık e, kazancı yirmi altı milyon altı yüz doksan beş bin euro olmuş.
Tabii tabii söyle söyle.
artık tırnakları öyle aça aça
on milyon euro da bonservis vermişsin bu oyuncuya. E, yıllık üç milyon üç yüz elli bin eurodan dört yılda üç milyon dört yüz bin euro garanti net ücret almış.
biraz zorluyor ama yani pilin şiştiğinden ötürü bak görüyor musun, attı.
Bonuslara bak. Ayrıca iki bin on dokuz iki bin yirmi, iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Şampiyonlar Ligi grup aşamasına katıldığı için Galatasaray beş yüz bin euro da bir milyon euro da oradan bonus almış.
Şimdi ekran yerine geri oturdu. Yani bu pil şişimleri çok tehlikeli.
Sonra Galatasaray'da forma giydiği yüz otuz bir maça istinaden toplamda beş kez iki yüz elli bin eurodan bir milyon iki yüz elli bin euro almış.
Korkuyorum.
Şampiyonlar Ligi'nde alınan beş puan için yirmi beş bin euro, Avrupa Ligi'nde alınan sekiz puan için kırk bin euro, Süper, Süper Lig'de kazanılan yüz doksan altı puan için dokuz yüz seksen bin euro almış.
Evet, böyle açtık. Parmak izini dikkat etmemiştik. Ama buna dikkat etmek lazım.
Yani toplamda on altı milyon dokuz yüz doksan beş bin euro para kazanmış.
Herhalde biz kopartırdık ama kopmadı.
Bonservisi dışında yani paralar maliyeti yirmi altı milyon altı yüz doksan
Kendiliğinden çıktı. Ee, öyle de olur. Şurada vidalar var. Bu cihaz önceden açılmış. İki vidayla
Yani yirmi iki gol, kaç? yirmi iki golde asist mi yapmış toplam?
iki vidayla işi bitirmişler. Vallahi yazık yani. Ben bir şey demiyorum.
Alex'e bakıyorsun.
İki vidaya.
Bakıyorsun.
Üç tane vida. Gerisi yok.
Toplamda golü ne kadar oluyor?
Gerisi yok. Elektriği keselim.
sekiz daha
Şunları aslında çıkarmasak da olurdu ama
Ama şampiyon yap o.
herhalde bu
Tamam zaten oralarda büyük paralar almış. Bonuslar almış zaten.
Bu, bu sene evet şampiyon olabilir.
Ama bu sene de yedek kalıyor. Yedek kalan bir süreci var.
Hayır, kadronun içinde sakatlığı var. Yani yirmi sekiz maç oynamış bu. Peki
Ya oynamış tabii ki de yani ama ne bedeli yani şu pandemi döneminde bile büyük paralar kazanmış. Yani üç yüz bin euro ceza kesilebilir yani. Bunu niye
Her zaman
Abi zor, zor, zorla şey kazanmıyor.
dikkatli yapmanız lazım. Ben böyle bir plastik şeyle
Lig menajeri. Dediğim lig menajeri yaptı.
Biz bu projeye girerken bu sorumluluğu bilerek girdik.
açıyorum çünkü evet, bu dediğim gibi önceden bu açıldığı için bunu ekranı değişmiş herhalde. Bir farklı bir pil kullanmışlar.
Sahiden.
Ee, farklı pil diyorum, yapışkanla yapıştırmışlar.
Bora Bey.
Ondan ötürü
Başka bilgi bir şeyler de verdi yani.
yapışkanı temizleyelim ki bataryayı şey yapsın.
Ben de o sinirle Yusuf'a zarar verdim. Suçu buna atması. Olay bu yani. İfadeni değiştirmekte kararlısın yani, öyle mi?
O şekilde. Dediğim gibi bunları çıkarmaya gerek yoktu. Biz bir tanesini çıkardık. Evet, yeni aldığımız orijinal Mi Max üçün bataryasını önce bir deneyelim.
Bak ben sana ne diyorum.
Önce bir deneyelim.
Ama nasıl kurtuldun acaba? Benim gibi sıkı bir ortağım olmasa kurtulabilir miydin?
Gel bakayım. Gel.
Evet.
Sen var ya büyüksün. Çok teşekkür ederim.
Açma tuşu hangisiymiş? Alttaki.
Sana pahalıya patlayacak biliyorsun.
Hallederiz hadi.
Meltem.
Ozan.
Gidiyor musun?
Evet gidiyorum. Ama seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de.
Batarya boş herhalde. Ali Bey, bir power bank'ı bir buluverin.
Ağzını açma, senin yüzünden kapanıyor.
Ya Cemile şu haline bak, çok komiksin.
İşimiz bittiyse oradan çıkışın daha size Ne süper.
Aa, olur olur tabii ama benim önce küçük bir işim var.
Evet.
Hayda.
Şu vidalarını atak buraya da.
Yine mi be oğlum, yine mi?
Yine. Yine. Mutluluğa çok az kaldı. Bak bunca çileyi boşuna çekmedik değil mi?
Hmm. Ali Tapsi nerede? Tapsi mi, iPhone mu?
Yusuf.
Ha, orada.
Orada iPhone abi.
Orada mı iPhone?
Beni merak etmeyin, tamam mı?
Evladım.
Ne olursun izin verin. Oğlum sarıl.
Tamam oldu aslanım. Ben de
Evet.
Sağ ol yavrum.
Tabi görüntü yok ama şarj ediyor.
Evladım.
Belki şiştiğinden
Güzel annem.
ekran da gitmiş olabilir. Ama geldiğinde çalışıyordu. İşte sıkıntı orada başlıyor. Müşteriye anlatmak zor.
Ne oldu senin canım?
Şarj ediyor gösteriyor. Evet. Demek ki pil tamamen boşmuş. Ekran gitmemiş. Ekran gitseydi pil değiştireyim derken o ekranı takmak zorundasın.
Benim güzel kardeşim. Sakın kötü bir şey düşünme.
Çünkü müşteri verdiğinde çalışıyordu. Aslında o gün o gün gelir gelmez
Bak biz de iyiyiz.
gelir gelmez denemek lazımdı. Yani pili çıkarmak gerekiyordu.
İyileştin sen şükürler olsun. Yakında evimize döneriz.
Evet, bu pil bunu biraz zor şarj eder ama şarj oluyor gibi gözüküyor. Pili test ettik. Görüntüye attık. Biz işlemimizi bitirelim. Sonra şarja takacağız.
Sevgilim.
Evet. Bir tane şöyle yapışkanımız var. Bir tane yapıştıralım abi. Bunu da
Gözüm geçti.
şuraya yapıştırırsak işlem görecek.
Biliyorum.
Çünkü bu bantın ucunu açık bırakın ki bizden sonraki bir tamirci onu oradan alıp
Ben oradan çıkar çıkmaz hemen evleneceğiz. O gün
alıp bantı rahatlıkla çıkarabilsin diye.
en güzel parlak günümüz olacak. Tamam mı?
Artık gidelim.
Evet. Evet. Üç tane vida koymuş ya.
Benim canım ailem.
Sanki vidanın köküne kıran girdi.
Ben çıkana kadar güçlü kalın.
Bizim vida kutumuz
Beni bekleyin.
nerelerde Ali?
Tamam
Bir sürü vida var ya. Aa, buradaymış bak.
Tamam.
Tabi bu arada ka- kameramız, ka- kameramız dilimiz dönmüyor. Kusura bakmayın Ali Bey.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Evet. Yine biz tamam diyelim. Açan adam desin ki ya adamlar eksiksiz yapmış desinler bari. Tabi vidanın çok uzun vidalar, vidalar olmaması lazım.
Ay çok ya. Ya ben hala inanamıyorum. Resmen
Vallahi başardık.
Çünkü o vidalar ee, ekrana geçebilir.
Bir ara yani kayınvalide
Hep alırken küçük vida, boylu vidalar. Bizde çeşit vidası çok olduğu için.
sen de hemen. Bilirsin yani ben öyle didişirim falan ama bayılırım. Çok severim kayınvalideciğimi. Şş, bana bak.
Diyeceksiniz bu kadar vidayı nereden aldınız? Bazı hurdaya çıkan telefonları parçalarken onları da böyle çıkarıyoruz.
Ne var ya, Allah Allah.
E şey, e, şöyle koyalım.
Şimdi
Çok iyi düşünmüşsün.
bu kapağı işte çıkartırken çok dikkat etmek lazımdı. Biz dikkat etmedik. Değiştirenler bak parmak izinin nerede olduğunu görsünler. Anlatabildim mi? Ya da şu şekilde rahatça takabilirler. Ama biz yapmadık. Sökerken yanlış yaptık. Siz bu hataya düşmeyin.
Abicim, Allah oğlumun başına yeni bir felaket gelmeden kurtar oğlumu.
Abi az kaldı. Dayan tamam.
Evet. Tablet gibi telefon ya Ali. Evet. Ekranı yapıştırmadık. Çünkü ekranı yapıştırmak için bu ekranı komple çıkarman gerekiyor. Temizlemen gerekiyor ama batarya çıktığı için gene sanki bunun önceden ekranı değişmiş. Yüzde bir milyon. Sim kartı kaybolmadan takıverek iki tane vidası kaldı.
Ferit, abimin eşyalarını almaya gidelim arabamdan tamam mı?
Tamam.
Biz geliriz hemen. Leman anne, gel biz de ileride şu bankta bekleyelim.
Evet. Taktık. Ee, son bir kez şarj ediyor mu diye bakalım.
Sen, sen nasıl?
Herhalde batarya çok boş olduğu için.
Okasso'yla televizyon keyfi devam edecek.
Evet, ışığı yanıyor.
Senin çocuklarının babası.
Tabi bunun bataryası beş bin dört yüz beş bin beş yüz milima.
Gibi katiller vardı.
Yani güçlü bir bataryası var. Ama nasıl şişmiş, içi pamuk gibi olmuş. yüzde yüz hızlı şarj yapmaya çalışıyorlar.
Hayır, hayır, hayır. O çocukların hiçbirini okulunda istemiyorum.
dört nokta dört buçuk amper şeyler veriyorlar. Ondan ötürü
Ne diyorsun Orhan? Abimi de kovdular amca. Babam beni güzel kardeşim diye seviyordu. Yedinci çocuğum olsun istiyor.
bekliyoruz.
Neden damla içiyorum biliyor musun? Cevap kaynağında. Doğal kaynak.
Avrasya'nın en yüksek yanardağı faaliyete geçti. Bölgede turuncu alarm verildi.
Evet, başladı şarj olmaya.
Görüntülerin adresi Rusya'nın Kamçatya bölgesi.
Videomuzun sonuna geldik. Herkese hayırlı günler diliyoruz.
Yanardağ lav ve püskürtmeye başladı.
İzleyenlere beğen butonuna basmayı unutmayın.
Lavdan santim çapında kaya parçaları da etrafa
İyi günler.